Merhaba arkadaşlar, Dragon Ball Türkiye YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Son Goten ve Trunks'ı ele alacağız. Videoya geçmeden önce arkadaşlar lütfen beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayınız. Yanı sıra sizlerin de fikirleri bizim için önemli. Kendi fikirlerinizi beyan ederseniz çok seviniriz. Yanımda yine Emin var. Emin'le birlikte bugün dediğim gibi iki arkadaşı, iki dostu Goten ve Trunks'ı konuşacağız.
Sonunda abi ya. Goten ve Trunks'a baktığımızda hayranlar tarafından bir yorum vardı. Özellikle bu D B S Super'e geçtiğimizde şey diyorlardı Trunks ve Goten hakkında. Ya bu çocuklar niye büyümüyor? Yıllar geçiyor veya aylar geçiyor. Yine bir boylarında değişiklik yok diyorlardı. Ama artık Super Hero'nun gelmesiyle bunlarda bir değişiklik görüyoruz yani.
Tabii yanı sıra onu söyleyen insanların da eleştirisi çok yanlış. Çünkü Dragon Ball Super'in nerede geçtiğini unutuyorlar. Dragon Ball Super direkt Majin Buu sagasından sonra devam ediyor. Bu çok önemli. Yani büyümemeleri normal. Burada büyümeleri ise çok normal. O sagadan bu sagaya kadar yani yaklaşık dokuz on yıl geçiyor. Yani şu an artık teenage modundalar. Yani artık on beş on altı yaşlarını bilmiyoruz ama yani o civarlarda genç iki tane çocuk. Özellikle de Trunks'la yine saçının değiştiğini görüyoruz. Aslında yine değil, Dragon Ball Super'deki mavi saçı bu sefer yine aynen devam ettirmişler. Normalde olması gereken de bu.
Yani.
Çünkü babası siyah saçlı, annesi mavi saçlı. Nasıl bunlardan mor bir saçlı birisi çıkıyor onu anlamıyorum ben. Saçma, ya o olur ya o olur. Artık karar vermişler. Zaten normalde mavi saçlı da bunu yani editörler bir türlü karar veremiyor. Saçma diyorlar. Orijinal haline geri gelmiş, o güzel olmuş. Biraz da Trunks daha modern giymiş, daha modern takılıyor. Goten ise hani eski Son Gohan dedesi gibi, nasıl desem, hani dövüşçü tarzında kıyafetlerini görüyoruz.
Benim aslında hoşuma gitti ya. Zaten hatırlarsın bu normalde Dragon Ball Z'nin sonunda daha bambaşka kıyafet varken burada ise yeşil bir kıyafet seçmiş.
Evet.
Bence çok güzel duruyor ya. Saçına baktığımda da saçı oldukça hoş duruyor.
Ya dövüş sanatlarında kullanılan şeyler aslında bunlar yani. Çok da yabancı değiliz buna.
Evet evet. Bir de Trunks'ın kıyafetine baktığımda böyle modern tarzda giyinmesi falan aslında hoşuma gitti ya. Bu ikili zaten filmde herhalde komedi anlamda bence gümbür gümbür gelecektir.
Yani birisinin artık değil mi daha işte köylü, diğerinde zengin.
<chuckles> Evet, öyle bir ayrım olabilir bu arada.
Evet yani çünkü biraz şey olmuş, hani ayakkabısından tut işte üstteki ceketine kadar bambaşka, yani stiller bayağı değişmiş.
<chuckles>
Bizim bir tane yanlış yapılan yine yineyi vurgulamak istiyorum. Yine yanlış yapılan bir füzyonumuz var. Fat Gotenks, yani Şişko Gotenks tekrar geri geliyor. Fakat bu sefer Şişko Gotenks'in boyu normalde biraz daha uzun olması lazım. Ama yine de eski bildiğimiz Fat Gotenks'e göre daha uzun olması lazım. Onu nasıl yapacaklar bilmiyorum. Şunu da merak ediyorum. Sadece bir defa mı füzyonu yanlış yapacaklar? Normalde hep klasikte iki defa yaptırıyorlar ya. Bir tane sıska, bir tane de şişko halinde.
Acaba onu da görecek miyiz? Onu da merak etmiyor değilim. Tabi saçı da orada görsellerde yanlıştı. Oraya da mor yapmışlardı. Şu an artık nasıl bilmiyorum. Yine maviye mi çevirecekler? Hani ortası siyah, kenar kısımları mavi mi olacak, mor mu olacak? Onlara da bakacağız.
Zaten şöyle baktığımızda abi bu hatalı füzyondan anlayacağımız şu herhalde. Ya bu çocuklar uzun süredir füzyon yapmıyormuş yani.
Belli.
Bir de saç konusunda zaten dikkatimi çekti. Neden işte fusion yaptıktan sonra saç renkleri, Trunks saç rengi gri orada. Ben ona hala anlam veremedim.
Bence editör hatası.
Öte yandan dediğin gibi abi Gotenks'in boyu hala eskisi gibi normal gibi yani. Orada bir farklılık yok.
Evet, onu da yanlış yapmışlar. Gotenks'in boyu net uzaması lazım. Yani bak şişko bir forma geçiş yapıyorsun veya bir dönüşüme diyelim. O füzyon hatalı. Tamam, boyunu kısalması sanırım ama yani gerçekten yarı yarıya kısalmış. Hani orada net bir hata var. Zaten görsellere baktığında çok oynadılar karakterlerin boyuyla, eniyle, tipiyle. Özellikle Broly'de yapıldı bu. Yani bence yanlış bir P R çalışması, yanlış e, editörlerin işleri bence.
Tabii.
Yoksa filmde kesinlikle işte siyah mavi ağırlıklı bir saç olacak. O tekrar mora çevirirlerse çok saçma olur çünkü.
Şöyle baktığımızda Gotenks'in rakibi kim olur sence? Yine Red Ribbon'un askerleriyle karşı mı savaşırlar yoksa böyle ufak da olsa Villain tarzı biri olur mu? Veya Gamma tarzı bir tane daha biri mi gelir yoksa Gamma ile mi kapışırlar?
İşte Gotenks soktular araya. İnsan neler neler düşünüyor yani. Şimdi Piccolo ve Gohan ana karakter dedin. Lafım yok. Bana da ana karakter dedin. Çok göreceğiz dedin. Eyvallah, ona da lafım yok. Ya o zaman Goku'nun ne işi var? Broly'nin ne işi var? Vegeta'nın ne işi var? Goten'in ne işi var? Trunks'ın ne işi var? Gamma bir ve Gamma iki herhalde yedi sekiz kişi aynı anda dalacak değiller. Ya burada bilmiyorum artık Goten ve Trunks işte Goku'larla mı artık antrenman <laughs> yapmaya gidiyor? Nasıl yapacaklar ya da gerçekten başka bir kötü karakter mi gelecek? Herkes ona mı dalacak? İşte en sonuna yenilecekler. Bizimkiler mi gelecek? Yani en mantıklısı şu olur. Yani kötü bir karakter çıkacak. Gohan ve Piccolo'nun gücü bunlara yetmeyecek. İşte sonra Trunks, Goten gelip füzyonla onlar da yenemeyecek. Sonra bizimkiler gelecek. Artık Goku mu gelir, Vegeta mı gelir, ikisi mi gelir, Broly'yi de mi alırlar bilmiyorum ama yani eğer böyle bir şey katmışlarsa bu işin içine bence daha büyük bir ana düşman vardır.
Şuna baktığımızda dövüş sıralaması benim hep zaten aklımı kurcalıyor yani. Ya bir taraftan Android on sekiz de var. Hani onu da bu kefeye koysak onun da zaten dövüşecek kısımlar olacak. Zaten bu dediklerimizi özel bir tane videoda yaptık. Hani referansa dair bu filmin hakkında.
Tabii.
Orada zaten detaylarını işte dövüşleri falan kıyaslarız.
Ya şimdi C on sekiz veya işte Krillin'in eklemeleri bilmiyorum, hani dövüşe katmak mı yoksa filmde olduğunu vurgulamak mı onu bilmiyorum. Ama şeye bakarsak eğer görsele, ana kapağı, o ikisi hariç hepsi dövüşe girecek gibi. Yani belki gerçekten C on sekiz ve Krillin de bu işin içine girebilir. Bilemeyiz. Ama diğerlerinin hepsi bu işin içinde. Doktor Hedo'sundan tut diğerlerine göre Gamma bir, Gamma iki, Goku, Gohan hepsi var bu işin içinde. Vegeta da var ama önemli bir vurgu. Ben bu yüzden diyorum Broly gelmeyecek bence diye. Broly yok çünkü o kapakta. Yani belki Broly gelmeyebilir çünkü zaten Deli bir potansiyeli var. Bu işin içine sokmayabilirler onu yani. Ya bence bir downgrade yiyecek o. Veya bilmiyorum, bir şekilde seriden ileride çıkartabilirler. Yani belki sadece satış için Broly'yi de öyle koyuyor olabilirler yani, bilemeyiz. Bizden bugünlük bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız arkadaşlar. Görüşürüz.